Ee, vallahi ben hepsi, hepinize nasıl bakacağım şimdi böyle? Şuna bak. Balım şu arkadaşlarını topla. Hadi bakayım. Ama burası bakım evi değil ki. Ben nasıl bakayım size böyle? Abo. Her gün nüfusunuz artıyor sizin. Hayırdır? Prenses sen şöyle geç. Sen yabancı değilsin ya. Şunları doyurak da. Bunlar gitsinler. Fındık. Kuzu. Ha. Senin hiç sesin çıkmıyor, hayırdır? Ha sen yeni uykudan uyandın. Tamam prenses, tamam. Oo Boncuk Hanım. Siz de hoş geldiniz ya. Ora fındığın ama oraya girme istersen. Ha şimdi balım döver seni. Aha. Bak. Gördü bile. Gördü bile, bak bak bak. Şam şeytanı. Bak. Ben dedim sana ama değil mi? Girme oraya dedim ben sana. Ora fındığın yuvası. Çık bakayım. Balım dur. Tamam ben çıkartırım, sen dur. Kavga etmeyelim arkadaşlar lütfen. Hadi bakayım. Çık oradan çık. Boncuk çık. Şşt. Bak o da çıkıyor mu? Çık oradan. Çık çık. Tamam dur dur. Balım şşt, geç bu tarafa. Fındık sen gel. Sen arada kaybolur gider. Gel. Evet. Hadi bakayım. Yiyin bakayım. Balım. Gel bakayım sen şuradan. Onu oradan bir çıkartak. Gel buraya kızım. Gel. Hadi gel. Hadi. Hadi bakayım. Gel sen de yemeğini ye. Hadi. Hadi bakayım sen de ye. Ya balım sen de hiçbirine bir şey demiyor. Bak bak. Dur. Ya ne oldu bugün sana? Hepsini kovalıyor. Burayı yine bu fındık yaptı değil mi böyle? Şuna bak. Şşt. Balım. Arkadaşlar kusura bakmayın artık. Yapacak bir şey yok. Balımın bugün hey heyleri üstünde. Bak bak. Şşt. Yemek yiyorlar, elleme.
Bak ya. Bak bak. He. Bir parça bacağıyla koşarak geliyor. Ne yapacaksa. Bak yine karıştı çarşı. Gel bu tarafa. Şişt balım. Balım sen çok fenasın bak. Gel buraya. Şişt. Boncuk çık oradan. Doydunuz mu efendim? Prenses ye ye sen devam et. Sana bir şey diyen yok. Hı. Gel bakayım gel. Balım bir şey yapma sakın. Bak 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 nerelere gitmiş. Nereden çıkıyor? Şşt, bak bak bak. Bak yine girdi oraya ya. Bak vallahi dayak yiyeceksin sen en sonunda. Çık oradan çık. Şşt. Çık oradan. Bak. Bak ben biliyorum. Çık oradan diyorum ben sana. Çık. Çık oradan çık. Gelip gidip ona giriyor. Çık. Oo, hiç çıkmaya niyet yok vallahi. İyi tamam hadi bakalım. Hayırlı işler selame. Bak ya şşt, sana ne oluyor? Bir parça bacağıyla gitmiş. Dayılanıyor. Gel bu tarafa gel. Gel şimdi dayak yiyeceksin orada sen. Arada kalacağım. Abi bu kavganın sonu karakolda bitecek. Şşt, gel buradan çık oradan çık. Ayırmak lazım. Gitti mi? Bak nereye gitmiş. Prenses sen, sen kaç aradan. Arada kalın bak. Çık oradan. Çık oradan çık. Ama bak balım bunlar üç kardeş. Seni döverler. Şş. Hey. Ha bak bir. İki. Bir de şurada üç. Üçü bir olur döver vallahi seni balım ben diyeyim sana. Ya.
Sen git de şeyle, prensesle beraber takıl hadi. Bunlara bulaşma. Bak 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 bak. Çık oradan çık. Çık oradan. Bak size ceza veririm, daha buraya almam ha. Hem geliyorsunuz hem de ev sahibini dövüyorsunuz. Bak hele bak. Çık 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 hadi. Oo, prenses de balım arka çıkıyor. Bu da bir yumruk salladı şimdi. <laughs>